Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzun konusu şu kara dumanlı arkadaşlar. Mardinli Birol abimin bana hediye ettiği bir kuş, Ankara dönüşü. O sırf taklaya girdi. Bugün havada kaç tane takla atacak inşallah onu göreceğiz. Onun dışında beyaz ve şu maviyi Emre Şirin kardeşim hediye etmişti. Kocaeli Kartepe Köseköy'den. Şu sabuni yavruyla şu çakmaklıyı Ankara şampiyonu Samet Yıldırım hediye etmişti. Zaten şekeri olan 2019 MGF şampiyonu, Eke şampiyonu Mustafa Çağrı'dan gelen bir kuş. Adını Müge koyduğumuz kadroyu söylüyorum size arkadaşlar. Şu büyükçe görünen sabuniyi de Kartal'dan, Yakacık'tan Ali kardeşim hediye etti. Ama bugün odağımız bu kuş. Mardinli Birol abinin hediye ettiği dumanlı, kara dumanlı. Bakalım bugün havada kaç takla atacak. Kuş adeta takla manyağı oldu. Onları hedefe çekeyim. Ondan sonra kuşumuzu kaldıralım. Bugün hava bayağı rüzgarlı. Gördüğünüz gibi. İnşallah. Gel. Çekelim onları buraya. 1, 2. Şimdi saymayacağız arkadaşlar. Şimdi kaldıralım hedefte. Ondan sonra saymaya başlayacağız. Kuşumuz ne kadar takla atıyor. Bismillah diyelim. İnşallah başlarına kötü bir şey gelmez. Atmaca, rüzgar etkilenmezler. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaçırdıklarım da olabilir arkadaşlar. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Çok ileri gitti.
Alo. Aleykümselam, buyurun. Siz kimi aradınız? Ha, buyur abi benim. 16, 17, 18, 19. Evet. Evet, gözden kaçabiliyor ya. Abi şu anda çekimdeyim, bir mesaj at bana, döneceğim sana. Evet. Tamam, sen beni yarım saat sonra ara, olur mu? Hadi görüşürüz. 34, 35 abi şeyi atladık. 36, 37, 38. Abi atladık ya. Telefon geldi. Ama kabaca sayıyorum şu anda. 40, 41. Arkadaşlar videodan siz de sayın. 42, 43. Olmadı ya. Diğer kuşlarla kaldırmayacaktım ben onu. Sadece Müge ile birlikte kaldıracaktım. Arkadaşlar şu anda saydım. 40-50 tane taklası var kuşun. Çünkü öbür çakmaklıyla karıştırabiliyorum. Sadece Müge ile ikisini kaldıracaktım. Arkadaşlar her kalkışta bir 50 tane 100 tane taklatıyor bu kuşa. Bakın siz de sayın. 2. Tekrardan sayayım bakayım bir. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Kuş harbiden takla manyağı oldu. 26, 27. 28, 29. 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56. Kuyruklarında da eksik var. Orta 57, 58. Orta kuyruğunda da eksik var kuşumuzun. 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 69, 70, 71, 72, 73, 74. Aşağı kuş serelim arkadaşlar. 74. Arkadaşlar sayamadıklarımız da var ha. 75, 76, 77, 78, 79, 80. Hayvan 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87. Arkadaşlar kuşumuz geldi. Bakın 87. Ağzı bir karış açık. Yüzü aşkın takla attı. Yüzü aşkın takla attı. Bir 30 küsür tane öyle saymıştım. Sayamadıklarımla birlikte hani 3 tane de öyle eklesem 87, 3 daha koy 90. Bir 30 küsür de öyle yaptı arkadaşlar. 120-130 tane takla attı şu kuş havadayken. Videoda siz de takip edebilirsiniz. 120-130 tane takla attı. En az 130 tane takla attı şu kuş. Tam sayamadım. Bir dahaki kaldırdığımda kara çakmaklıyı kaldırmam. Daha net sayarız taklalarını. Kuş bildiğiniz takla manyağı oldu. Kuş bildiğiniz takla manyağı oldu. Vay arkadaş ya, hayatımda ilk defa ve o haldeyken hedefe geliyor kuşa. Gerçekten ilginç ya. Gerçekten güzel bir damar, güzel bir soy olduğunu gösteriyor. Kuş bu haldeyken dahi hedefe geliyor. Hedefe gelmeye çalışıyor. Gördüğünüz, şahit oldunuz arkadaşlar. 130'un üstünde takla attı. 130'un üstünde. Ben hayatımda ilk defa bu kadar bol taklalı kuş gördüm ya. Ve daha genç kuşa yeni yeni oturuyor bu kuş daha arkadaşlar. Bu videoyu Mardinli Birol abiye de açacağım, göstereceğim. Siz de yorum yapın arkadaşlar. Bu kuş ne yapmaya çalışıyor? İleride nasıl olur? Amacı nedir? Bakın o kara çakmaklı da geldi. Bunun kuyrukları tam. Bir dahaki sefere sadece Müge Hanım'la bu ikisini kaldırırız.
Harbiden kuş takla manyağı oldu ha. Şu anda gökyüzünde sadece Müge Hanım uçuyor. Müge Hanım tahminen bir yarım saat daha uçar arkadaşlar. Bana öyle geliyor. Çünkü her kaldırdığımda kafadan bir yarım saati deviriyor. Yerde kuş olsun veya olmasın. Belki onun seferlerini de birkaç güzel seferinde yakalamak nasip olur. Gördünüz arkadaşlar, kuş 30'dan sonra tekrar saymaya başladım. 90 30 daha 120. 120-130 tane takla attı şu kuş kalkar kalkmaz. 120-130 tane takla attı. Ne demek ya? Gerçekten fizik kurallarını zorlayan bir sayı. Bir dahaki sefere daha net sayarız. Daha çok üstüne düşeriz. Yani bir efsane olmaya doğru gidiyor şu kuş arkadaşlar. Birol abimizin, Mardinli Birol abimizin bize hediye ettiği bu dumanlı efsane olmaya doğru gidiyor. Gerçekten değişik bir cinsi, ırkı var. Güçlü bir yapısı var. Ona rağmen bu rüzgarda hedefe inmeye başardı. İşte bu kuştan çok korkuyorum arkadaşlar. Bu bol taklalı bu kuşumuzdan çok korkuyorum ki Atmaca'nın, Gökdoğan'ın hedefi olur diye. Tek endişem o. Çünkü gökyüzünde çok takla attığı için çok dikkat çekiyor. Yüksekten de uçuyor kimi zaman. Geniş de uçuyor. Özellikle bu kuşumuza benim vitamin uygulamam lazım. Suyuna vitamin katmam lazım. Güzel, kaliteli bir vitamin uygulamam lazım uçurttuğum kuşlara. Uçurttuğum bu kadroya. Oradaki çakmaklıyla arkadaşlar hemen beyazın önündeki şu kart sabuni, bunlar da kuşa pırıltı vermek amaçlı kullandığım kuşlar. Uçurduğum kuşlar değil. Sabuninin zaten kanadında uğur vardır onun. Önündeki çakmaklığı pırıltı amaçlı kullanıyorum. Müge Hanım F-16 gibi deli deli F-16 gibi uçuyor maşallah, deli deli.
Müge Hanım sever böyle havaları. Arkadaşlar şu kuşumuzun hürmetine 120-130 taklatan şu kuşumuzun hürmetine bir beğeni rekoru kıralım arkadaşlar. Bakın Allah ne güzel yaratmış, ne güzel yaratmış. Lütfen beğeniler çok eksik arkadaşlar. Siz beğenirseniz videoyu YouTube başka insanlara öneriyor, başka ilgili insanlara öneriyor, seyrettiriyor. Biz de bu kuşun, bu videonun hakkını vermiş oluruz beğeni yapmakla. Beğeni yapmak zor bir şey değil arkadaşlar ya, lütfen. Bakın burada kuşlarımız performans sergiliyor. Siz de beğenilerinizi çok görmeyin. Kuş harbiden takla manyağı. O kuşumuzun adını ne koyalım arkadaşlar? Videonun yorum kısmında da belirtin. Aleykümselam.
Birol abi, ben senin takipçinim.
Evet kardeşim, buyur dostum benim. Kardeşim şu anda hediyeli kuşlar yok ama bayrama özel çekilişler olacak. Çekilişleri bekle.
O da şans ya. Ben o yüzden dedim.
Ya tamam da sen çekilişlere belki hiç katılmıyorsun bile. Delikanlı konuş. Katılıyor mu çekilişlere?
Abi ben mi? Ben bir defa katıldım.
Delikanlı konuş ama. He?
Bir defa katıldım da onda da çıkmadı ya.
Ah be kardeşim. Ben kanal açıldı açılalı belki 100 tane çekiliş yaptım. 100 tane çekilişten bir tanesine mi katıldın?
Abi benim fazla şeyim yok. Ben çalışıyorum ya. O yüzden dedim. Ya da böyle işte Sakarya'dan geldiğin zaman mesela güvercin pazarına ulaşabilir miyim sana?
Olmaz, olmaz. Dostum bak, olmaz bak, olmaz bak. Şimdi insanlar kanal tanıtımı yaptırıyor. Biz de bu işten para kazanıyoruz. Senin çekilişe katılman her şeyden önce bize bir saygıdır yani, anladın mı?
Ya ben katılıyorum abi de fazla fırsatım olmuyor ya.
Abi öyle olmaz ki ama.
Benim arkadaşım yapıyor genellikle. Bütün çekilişlere katılıyor.
Ya tamam ama öyle olmaz. Yani çekilişe katılman lazım. Bu çekilişe katılmak her şeyden önce kanala sahip çıkmaktır.
Birol Karalı'ya sahip çıkmaktır. Yani
Abi aboneyim zaten ya. Bütün videolarını beğeniyorum, takip ediyorum.
abi abonesin de bak ama bak hali hazırda kuş istiyorsun değil mi?
Evet abi ya.
Ya
Ya erkek veyahut da kız olsa bir tane de olsa olur. Elimde var da bir tane arka tepe.
sen
Erkek de dişi lazım da o yüzden şey yaptım.
anladım. Yani özelden senin gibi kuş isteyen çok, maalesef yetişemiyorum. Senin isim neydi?
Benim isim mi? Eray abi.
Pamukova'da mı oturuyorsun?
Evet.
Eray, yapacak bir şey yok kardeşim benim. Çekilişlere katılman lazım. Bak ağzınla söyledin. Yüzlerce çekiliş yaptım bugüne kadar. Tek bir tanesine katılmışsın.
Tamam abi.
Yani bu şekilde olmaz. Anlatabiliyor muyum?
Anladım abi. Peki bir şey sorabilir miyim?
Eray seni çok söyle.
Şeyde Adapazarı'ndaki güvercin pazarında mesela sen gitmediğin halde normal fiyatlarda mesela 40-50 liradan başlıyor değil mi?
Evet.
Tamam. Peki tahminin orada arka tepe ne kadardır bir tanesi?
Yani 20-30 liradan başlıyor orada, kuşlar ucuz.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Eyvallah canım, görüşürüz, kendine iyi bak.
Sağ ol.
Müge Hanım daha hedefe tam sokulmadı. Arkadaşlar Müge Hanım'ın daha uçası var. O buraya gelir, bir 5-10 kere gelir. Ama kısa kaçıyor yapısından ötürü. Herkes Allah'a emanet olsun. Bu kuşa dumanlımıza ne isim verelim söyleyin. Gördüğünüz, şahit olduğunuz 120-130'un üzerinde takla attı havada. Gerçekten evsoya gidiyor kuş. Herkes Allah'a emanet olsun.